Evet, bugün turnuvamız var. Birazdan başlayacak. Sporcular önden ısınıyor. Hazır gibi görünüyorlar. Sporcularımızdan biri biraz geç kalacakmış. Birazdan teşrif edecek kendileri. Herkes hazır mı? Turnuvamız başlıyor o zaman. Tamam mı Rita? Başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, oyuncular turnuva için sahaya geliyorlar. Oyun başladı. Junior sen müdahale etme. Junior sen çekil. Rita kazanacak mısın bebeğim? Ama herkes pamuğa oynuyor. Olmaz öyle. Junior sen bırakır mısın? Pamuk yen artık bebeğim. Sıkı bir maç oluyor. Tamam, bitiriyorum. Hadi bakalım. Rita ve Mars turnuvası başlayacak. Ancak sporcular henüz daha ısınma aşamasında. Evet, ne zaman başlıyor oyun? Hadi Mars, biraz hareketlenelim. Mars. Hadi. Oyun zamanı. Ne o Mars? Hadi seni bekliyoruz. Bak Rita bekliyor seni. Hadi. Bu iki sporcu diskalifiye oldu. Çünkü oyun saatleri geldi ama hala yatışıyorlar. Evet, sizin iş bitti Rita. Son. Evet, Mars bu duruma çok üzüldü ama yapacak bir şey yok. Diskalifiye oldun Mars. Üzgünüm. Üzgünüm, kazanamadın. Sana kalk dedim. Diğer sporcular oyuna başladı. Hemen o turnuvayı çekiyoruz. Evet, Pamuk ve Junior oyunları başladı. Rita sen müdahale etme, çekil. Rita çekil sen.
Bence bu oyunu Junior kesin alır. Eğer Pamuk hile yapmazsa. Hile yok. Junior, Junior. Junior. Sen diskalifiye oldun bebeğim. Senin oyunun yok. Sen yatmaya devam. Junior, Junior. Turnuva sonrası susamışlar. Herkes suyunu içiyor sırasıyla. İkinci round başladı. Ancak yine haksızlık var. Yine Junior karışıyor. İkili müdahale. Pamuk tek başına savaşıyor. Evet Rita, yen onu bebeğim. Başarırsın sen Rita. Pamuk bırak sen. Evet, jüri olaya müdahale etti. Turnuvanın kazananı Rita oldu. Rita, duyguların nasıl? Mutlu oldun mu bebeğim? Sen kazandın. Ödül maman birazdan gelecek. Hey, karışmayalım, müdahale etmeyelim. Hayır, olmaz, kavga çıktı. Bırakın.